İzleyicilerimize şunu tavsiye ediyorum. Başka konularda bir düşünüyorsanız din konusunda bin düşünmeniz lazım. Eğer herhangi bir hocanın söylediği söz sizin içinize yatmıyorsa bunu mutlaka araştırın. Çünkü yanlış söz insanın içine yatmaz, içini karıştırır, rahatsız eder. Rahatsız eder, aklınıza yatmaz yani. Aklınıza yatmaz. Aklınıza yatmıyorsa bir hocanın söylediği bir söz, onun doğru olup olmadığını araştırın, sorun, tam kanaate varıncaya kadar şey yapın. Ama şunu hep söylerler. Bu iş senin aklın ermezsen bu işe. Bu iş akıl işi değildir, gönül işidir. Eğer herhangi bir yerde dinle ilgili bu sözü duyuyorlarsa, bu iş senin aklın ermez. Bu akıl işi değildir, akılla anlaşılmaz gibi sözler söyleyen bir hoca varsa, o hocadan Allah'a sığınsınlar. Şeytandan daha da tehlikelidir o. Şeytanla onu mukayese etmek mümkün olmaz. Şeytana çünkü bir avuzu dersin kurtulursun. Ona bin avuzu, hatim de okusan kurtulamazsın.